One Punch Man World duyuruldu arkadaşlar. One Punch Man'le oynayabileceğimiz oyunda artık bossların bize karşı bir şansı yok. Çünkü hepsinin bir yumrukluk hakkı var. Evet, videoda görebileceğiniz üzere arkadaşlar gerçekten hani One Punch Man evreninde geçen ve kendi karakterimizle olsun, yan karakterlerle olsun, One Punch Man'le olsun oynayabildiğimiz oyunda çeşitli eğlenceli vakitler geçireceğiz gibi duruyor. Yani oyun çok eğlenceli duruyor, orası kesin, ama One Punch Man'le nasıl oynayacağımızı anlayamadım. Çünkü zaten karşımıza gelen adamlara tek vuruşluk hakları var. O biraz garip olacak. Yani tek vuruşta karşıdaki boss'u yenebileceğiz gibi duruyor. Yani tabii ki ben detayı tam bilmiyorum. Daha oyun çıktığında kimse bilmiyor tabii. Oyun çıktığında daha net bir şekilde göreceğiz. Ama umarım eğlenceli, bize gerçekten One Punch Man olmanın hissini veren oyun olur. Umarım herkesin keyif alabileceği ve alabileceği bir fiyattan çıkarak herkesi tatmin edecek bir oyun olur.